Seçeneklerdeki cümlelerde sözde özne olabilecek sözcüğe baktığımızda A seçeneğinde kaza haberini duyunca onlar da çok üzülmüş. Üzülmüş, yüklem, kim? Onlar, özne. B seçeneğinde babasının aldığı kıyafetleri tatilin ilk günü giyinmişti. Giyinmişti, yüklem, kim? O, gizli özne. C seçeneğinde Ahmet Bey yıllarca ayrı kaldığı ablasına doyasıya sarılmıştı. Sarılmıştı, yüklem, kim? Ahmet Bey, özne. D seçeneğinde ise apartmanın önündeki çöpler gece geç saatlerde alınmıştı. Alınmıştı, yüklem. Alınan ney? Apartmanın önündeki çöpler. Çöpler kendi kendine alınamayacağına göre bu sözde öznedir. Burada alınmıştı yüklemine sorulacak kim sorusuna cevap alınamazken ne sorusunu ilk sorduğumuzda cevap olan apartman önündeki çöpler işi yapan değil, yapılan işten etkilenendir. Yani sözde öznedir. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir.